Herkese merhaba, ben Dilek Demirel. Kanalıma hoş geldiniz. Öğrenmesi kolay bir dil olan İngilizcenin bazı bölümleri gerçekten kafa karıştırıcı olabiliyor. Bunlardan biri stative verbs. Bakalım bunlar neymiş ve nasıl kullanılıyormuş? Fiilleri iki gruba ayırabiliriz. Birincisi dynamic words, yani action verbs. Bakın adı üstünde action, hareket olacak, dinamik fiiller. They are used correctly in all verb tenses. Yani bütün tense'lerde, continuous tense'de dahil olmak üzere bu fiilleri kullanabiliyoruz. Mesela bakın, dinlemek. He is listening to music. Gayet dinamik bir şekilde bir müzik dinliyor. He is running. Action var, hareket var, görüyor musunuz? Jump, zıplamak, work, çalışmak, play, oynamak, eat, yemek, drink, içmek, type, daktilo ile tuşlara basarak yazmak. İşte bunların hepsinde bir hareket var ve bunları continuous tense dahil tüm tense'lerde kullanabiliyoruz. Gelelim stative verbs'e. Stative verbs'ün diğer bir deyişle non-action verbs, non-progressive verbs ya da non-continuous verbs olarak da kullanılmakta. İşte bunlardan da anladığınız gibi burada hareket yok. Duran fiiller. Bakın durmuş düşünüyor. Acaba nedir bunlar diye. They cannot be used in the continuous or progressive forms. İşte bu fiilleri asla continuous tense'te kullanamıyorsunuz. Hani continuous tense'lerde fiile bir ing takısı ekleriz ya, ing form. İşte bunu bu fiillere asla ekleyemiyorsunuz. Bakalım bunlar hangi fiillermiş görelim. Evet, sadece stative olanlara geçmeden önce hem stative hem de dynamic olabilen bazı fiiller var. Yani kurala uymuyor bunlar. Hem öyle hem böyle. Peki nasıl anlayacağız hangisinin ne şekilde kullanıldığını? Birlikte bakalım. Bu fiiller have, think, feel, see, hear, taste, smell, look ve be. En çok bilinenleri bunlar. Have'le başlayalım. Eğer I have a cat cümlesindeki gibi kullanıyorsak, sahip olmak anlamındaysa kullandığımız cümle, o zaman bakın bu şekilde kullanabiliyoruz. I have a cat.
Ama I am having dinner at the moment'taki gibi ing formunda kullanmak istiyorsak o zaman bu cümledeki gibi bir şeyler yemekten bahsetmemiz gerekiyor. Şu anda akşam yemeği yiyorum. Yani have ya da has fiilini sahip olmak anlamında kullanacaksanız bu bir stative verb oluyor. Bakın, have fiili bu anlamın dışında yemek yemek anlamında kullanılıyorsa işte bunu ing takarak progressive tense'lerle, continuous tense'lerle de kullanabiliyorsunuz. Çünkü yemek yeme fiili bir hareket içeriyor. Hareket var içinde. Sabit bir durum değil. Think fiiline geçelim. Think, düşünmek olarak biz bunu biliyoruz. I think she believes him'deki gibi bir cümle karşımıza çıkıyorsa, bence ona inanıyor. Sanırım, I think, bence, bana göre anlamındaysa stative verbs oluyor. Ama ing taktığımızda bu anlamdan uzaklaşıyor. I am thinking about my exam result right now. Tam da şu anda sınav sonucumu düşünüyorum. Düşünme işini, eylemini gerçekleştiriyorum. Bakın bu durumda progressive yani continuous tense ile think'i kullanabiliyorum. Sonuna ing ekleyerek. Feel ile devam edelim. Feel hissetmektir aslında. Fresh air feels good. İyi hissettirir diyoruz. Massage feels good. Mesela masaj iyi hissettirir. Hissettirmek. Bu şekilde kullanıyorsanız stative verbs'tür. Ama my sister isn't feeling well today ya da my sister doesn't feel well today. Bakın ikisi de aynı anlamda ama continuous haline de getirilebilen şeklini de verdim burada. Kendini bugün iyi hissetmiyor. İşte son iki cümlede feel fiiliyle kendimizi nasıl hissettiğimizi, iyi miyiz, kötü müyüz, ne durumdayız? İşte bundan bahsediyorsak continuous tense takarak feeling olarak cümlede kullanabiliyoruz. Ama hissettirmek ise o zaman asla continuous tense şekline getirmiyoruz. See ile devam edelim. I see Jane, but she can't see me. I'm too far away. Ben Jane'i görüyorum ama o beni göremiyor. Ben çok uzaktayım. Bir de ikinci cümleye bakalım. Mike is seeing Linda. They have been together for a month.
Şimdi birinci cümlede see görmek, yani gözümüzle baktık gördük. İşte bu iş stative verbs olarak kullanılıyor. Ama continuous haline getirdiğimizde artık gözümüzle bakıp görmek anlamını kaybediyor. Görüşmek. Mike Linda ile görüşüyor. Bir aydır birlikteler. Belki de evlenecekler anlamında. Hear, duymak fiiliyle devam edelim. I hear music coming from the apartment. Someone must be home now. Onun dairesinden bir müzik sesi geliyor. Birisi evde olmalı. Oysa continuous şekline baktığımızda I'm hearing voices. Sesler duyduğumu zannediyorum, sanıyorum. Şimdi stative olarak kullandığımız hear fiilinde ise duymak anlamında. Hear fiili burada direkt duymak anlamına geliyor. Müziği kulağımla duyuyorum. Ama continuous yaptığımda duyduğumu zannediyorum. Ya sanki bir ses mi geliyor? Allah Allah. Dur bakayım bir daha bir dinleyeyim modu continuous tense'e getirdiğinizde. Taste, lezzet ve tadına bakmak iki anlamda. İşte this chocolate cake tastes delicious cümlesinde çikolatalı pastanın tadı çok güzel. Yani stative verb olarak kullandığınızda tadından bahsediyorum. Ağzıma atıp tadına bakmaktan değil, lezzetinden. Ama the chef is tasting the soup continuous şekline sokabildiğim halinde ise direkt ağzımıza çatalla, kaşıkla sokup tadına bakmaktan bahsediyorum. Smell, koklamak ya da koku. İşte the flowers smell great cümlesindeki gibi kullanılıyorsa stative verbs oluyor. Yani koku. Çiçekler harika kokuyor. Kokusu güzel. Koklama eylemi yok burada bakın. She's smelling the flowers. O çiçekleri kokluyor. Eğer koklama eylemi varsa işte continuous haline koyabiliyorum orada smell fiilini. Hareket var çünkü. Kokluyorum. Oh, mis gibi kokuyor. Look. Cake, the cake looks delicious. Kekin görünüşünden bahsediyorum. Görünmek, lezzetli görünüyor. Görüntü. Ama I'm looking at the smartboard dediğimde akıllı tahtaya bakıyorum. Burada bakmak eylemi var. Yani hareket bildiren fiil bu. Bu yüzden continuous tense şekline sokabiliyorum bu anlamda look'u.
Be fiiliyle devam edelim. He's so interesting. O çok ilginç biri. Onun karakter özelliği bu. İlginç olmak. Eğer karakterinden bahsediyorsam be stative verbs. Ama he is being very rude. O kabalaşıyor. Yani aslında karakter özelliği olarak kaba bir insan değil ama şu anda giderek kabalaşıyor, sinirleniyor galiba. Yani anlık bir durumdan bahsediyorum. O zaman işte be'yi continuous tense şeklinde kullanabiliyorum. İşte fiillerin continuous mu yoksa diğer zamanlarda stative verbs olarak mı kullanılmış olması anlamını bize veriyor. Bu yüzden bunları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bunları bir kağıda listeleyerek çalışmanızı öneriyorum. Evet, şimdi gelelim her zaman stative, yani asla continuous olmayan fiillere. Bunları üç grupta toplamak istedim. En önemlilerini veriyorum. Tabii ki şu anda İngilizce'deki bütün fiilleri burada verecek değilim size. Sadece bazı önemlilerini birlikte göreceğiz. Mental state, yani aklımızın, beynimizin içinde oluşan şeylerle ilgili fiiller. Nedir bunlar? Admire, hayranlık duymak. Mesela I admire Ayşe. Ayşe'ye hayranlık duyuyorum. Ayşe'ye hayranım. Bakın Türkçe'ye çevirdiğimizde Ayşe'ye hayranlık duyuyorum diyor. Yor şimdiki zamandır Türkçe'ye baktığımızda. Ama İngilizce'de asla I am admiring you diye bir şey söyleyemeyiz. I admire Ayşe. I admire you. Believe. Believe me. Bana inan. I believe you. Sana inanıyorum. Bakın asla I am believing yok. Desire, istekte bulunmak, arzulamak. Doubt, şüphelenmek. Mesela the police doubt the man with the black hat. Polis siyah şapkalı adamdan şüpheleniyor. Bakın şüpheleniyor diye Türkçe'ye çevirmene rağmen doubting demedim. Know, bilmek. I know what it is to be young diye bir şarkı vardı, değil mi? I am knowing değil. Need, ihtiyacı olmak. Realize, farkına varmak. Recognize, tanımak. Suppose, sanmak. Understand, anlamak. Mesela İngilizceyi anlıyorum öğretmenim artık diyorsunuz. I'm understanding English değil asla. I understand English. English words. Agree. I agree with you örneğin. I am agreeing with you diye bir şey yok. I agree with you. Guess, tahmin etmek. Imagine.
Hayal etmek. Mean, kastetmek. I mean, I imagine, I guess. Genelde bu kalıplarda görürsünüz bu kullanımları. Remember, hatırlamak. Aa, I remember your telephone number. Senin telefon numaranı hatırlıyorum. I am remembering değil, asla. Suspect, şüphelenmek. Bakın doubt da şüphelenmekti. Eş anlamlısı suspect. Forget, unutmak. Seem gibi görünmek. Bir de emotional state grubu var. Yani duygusal durumu ifade eden fiiller. Hate, nefret etmek. Love, sevmek. Aşkla bağlanmak. Kalpler, kalpler. Like, hoşlanmak. Prefer, tercih etmek. Dislike, hoşlanmamak. Bu fiilleri asla continuous olarak göremezsiniz. Yani hating, loving, liking, preferring, disliking diye bir şey yok. Bazı kullanımlarda, özellikle şarkılarda still loving you diyorlar. I am still loving you kalıplarını görüyoruz. Bu tamamen şarkının içine oturtmak için yapılmış bir kalıptır ama yanlıştır. Gramer olarak hatalıdır. Zaten şarkıların içinde ritmi tutturabilmek için çok fazla gramer yapılarına dikkat edilmiyor. Asla I love you, I'm loving you değil. Adore, tapmak. I adore you, sana tapıyorum. Sana bayılıyorum. Amaze, şaşırtmak. Appreciate, takdir etmek. I appreciate your success. Başarını takdir ediyorum. I am appreciating değil. Bakın söyleyemiyorum bile zaten. İngi takamıyorum. Astonish, şaşırtmak. Care, dikkate almak. Envy, kıskanmak. Mesela Aslı is envying her brother. Erkek kardeşini kıskanıyor. Bu tamamen yanlış bir cümle. Aslı envies her brother olmalı. Fear, korkmak. Loathe, tiksinmek. İğrenç. Mind, önemsemek. Do you mind diye bir kalıp vardı. Surprise, şaşırtmak. Want, istemek. Wanting, asla göremezsiniz wanting diye bir şey. Wish, dilemek. Pastanın başındasınız, mum üfleyeceksiniz. Bir dilek tutuyorsunuz. I wish health, sağlık diliyorum. Bakın Türkçe'ye diliyorum diye çevirdim. Ama I am wishing diye asla İngilizce'de kullanılmaz. Bir de aitlik var. Possessions kelimeleri. Belong, birine ait olmak.
I belong to you, she belongs to me, yeah diye bir şarkı vardı. Ben sana aidim, o bana ait. Biraz karmaşık bir durum. Owe, minnettar olmak, borçlu olmak. Sana borçluyum. Own, sahip olmak. Possess de sahip olmak. Yani bir şeye sahip olduğumuzda continuous tense'le söylemiyoruz. İşte bunlar en önemli, en aklınızda kalması gereken stative verbs. Bunları listeleyin ve bunları asla continuous tense'te kullanmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım birkaç hatalı durumu tekrar birlikte gözden geçirelim. Incorrect, yanlış bilinenler, yanlış söylemler. This book is belonging to me. Evet, bu yanlış bir söylem. Çünkü belong ait olmaktı. Bu kitap bana ait. Dolayısıyla asla belonging kullanamayız. Belongs to me. Unutmayın. I belong to you. You belong to me. Yeah. I was smelling something bad. Smell, koklamak. Ay, kötü bir şey kokuyor. Kötü bir kokluyorum şu anda havayı ve kötü bir koku alıyorum. Dolayısıyla bu şekilde alıyordum değil. Asla bu anlamda smelling, koklamak fiili continuous almaz. She was believing in aliens. Believe, inanmak. İnanmak fiili continuous olmaz. She believed in aliens. Aliens, uzaylılara inanırdı eskiden. Artık inanmıyor. I am loving you. Still loving you. En büyük yanlış. Çarpalım gitsin. I love you'yu hepimiz biliyoruz. This message was feeling good. Message. Mesaj iyi hissediyor. Mesaj mı kendini iyi hissediyor? Mesaj bir insan mı da hissiyat duygusunu yaşayabilsin? Bu anlamda feeling'i asla kullanamayız. Burada direkt fiilin ikinci haliyle feel, felt. The message felt good olarak kullanıyoruz. We are needing some help. Yardıma ihtiyacımız var. Need, ihtiyacı olmak asla continuous olmuyordu. We need help. I'm not understanding you. Seni anlamıyorum. Tam bir Türkçe çeviri. Asla anlamak fiili continuous olmaz. I don't understand you.
Who is owning this car? Bu arabanın sahibi kim diye soracağız. Sahip olmak continuous yapılamıyordu. Bunu da hatırlayıp who owns this car şeklinde sorumuzu soruyoruz. Evet işte arkadaşlar, en önemli noktalarıyla stative verbs konusunu da burada noktalamadan önce tabii ki etkinlikler var sizler için hazırladığım. Bu etkinlikleri bu dersin PDF ile birlikte www.dilekdemirel.com web adresinde bulabilirsiniz. Sağ üst köşeye linkini de bırakacağım. Bu etkinlikte ne yapmanız gerektiğini hemen anlatayım size. Find and correct diyor. Burada hatalar var. 16 tane hatalı cümle kurdum. Hataları bulacaksınız ve düzelteceksiniz. Tabii ki konumuz stative verbs olduğu için fiillere konsantre olarak hataları bulmanızı istiyorum. Ve tabii ki cevaplarını da yine PDF'in içinde bulacaksınız. Ayrıca 18 soruluk bir test var. Testi de çözmenizi istiyorum ve yine cevaplarını da altına verdim. Önce cevaplarını PDF'i bastırdıktan sonra kıvırın, kendiniz çözün ve sonra da kontrollerinizi yapın arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Yorum ve görüşlerinizi bana yazabilirsiniz. Gramer konularımız sağ üst köşede alfabeden başlayarak, temelden başlayarak başlıyor ve alt kısımda gördüğünüz gibi orta ve üzeri seviyede de derslerimiz devam etmekte. Bunun dışında ilkokuldan üniversiteye kadar tüm sınıfların tüm konu anlatımı, ünite, kelime, test, çözüm ve çok daha fazlasını kanalımda bulabilirsiniz. Abone olmayı sakın unutmayın ama sadece siz olmayın. Çevrenizdeki herkese abone olmasını söyleyin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. See you later. Bye.